Gene ben geldim ve şu an mutfak dolaplarımı boşaltmaya başlayacağım. Birkaç tezgahımı üstünde dağınık var, onları toplayayım. Sonra tekrar sizinle görüşelim. Evet, şimdi ben buradaki bardaklarımı günlük ve misafirlik olarak ayıracağım. Sonrasında şuradaki bardaklarımla yer değiştireceğim. Şöyle göstereyim. Şimdi ben tezgahın üstünü sildim bardaklarımı koyabilmek için. Burası da tabaklarımın olduğu yer. Tabakları da bir yana alacağım. Yani günlük kullandıklarım burada olacak. Tabaklarım burada olacak. Misafir için olanlar da bu kısımda olacak. Şimdi o zaman başlayalım. Evet, tezgahın üstünü sildim, temizledim. Şimdi ilk önce bardaklarımı indireceğim. Bu tarafı da daha önceden temizlemiştim. Şimdi bu bardakları indireceğim. Bunları günlük ve misafirlik olarak ya da kullanım sıklığıma göre değiştireceğim. Bu tabakları da hemen hop bu tarafa geçiriyorum.
Fritöz şurada durduğu için dolaplarımın içi hep yağ olmuş. Özellikle şu kısımları. Şimdi onları çıkartmaya çalıştım. Dolaplarımın içini sildim. Kurumasını bekliyorum. Sonra bardak tarafında benim kaydırmazım var. Onları silip buraya geçireceğim.
Evet, ben burayı bu şekilde düzenledim. Daha düzenlenecek. İşte buraya gelecekler var. Biraz hizalanacaklar. Evet arkadaşlar, ben burayı boşalttım. Daha silmedim. Varımı yoğumu buraya koydum. Şimdi bunların arasından takımı bozulmuş olanlar var. Onları günlük kullandığım tarafa geçireceğim. Takım olanları da buraya koyacağım. Hangisi hangisinin çay tabağı tam bilmiyorum. Bir de onları denemem lazım. Şöyle bir çay tabağı modelim var. Şöyle.
Bir şöyle var. Bir şöyle var. Bu galiba şeyin. Bunu biliyorum. Şunların. Şöyle. Şimdi bunları eşleştireceğim. Gördüğünüz gibi burası böyle. Sonra orayı sileceğim. Oraya misafir için olanları koyacağım. Evet, hemen size de göstereyim. Şu şekilde yaptım. Çay bardakları önde, çay tabakları arkada olacak şekilde. Şimdi onların takımları da gelecek. Bunları bu şekilde boy sırasına göre dizdim. Yanlış dizdim galiba. Çünkü bundan önce aman şunlar da küçük gene. Bunları bu tarafa ittireceğim. Diğerlerini bu tarafa alacağım. Ah, başıma gelene bakın. Şu bir düştü. Aşağıdakileri de kırmış. Bu şekilde. Yerde Allah'tan yok da burası çok fena. Şimdi ben bunları toplayacağım. Nazar diyeceğim ama <laughs> neyse. Olan oldu artık. Takım bozulan kısmını alabilirim şu bardakları. <laughs> Kurtulduk. Evet, gördüğünüz gibi burayı bu şekilde düzenledim. En üstte işte şekerliklerimi, şu takımın sürahisini ve çaydanlığımı koydum. O arkadaşımın hediyesi olduğu için kullanmıyorum. Demlik o. Sonra alta desenli kupalarımı koydum. Su bardaklarımı koydum. En alta da <laughs> misafir için kullanacağım çay bardaklarını koydum. Şu Nescafe takımını eşim Türk kahvesi içerken kullanıyor. Kahve makinemiz burada. O yüzden onları buradan kaldırmadım. Yoksa onu da günlük kullanıyoruz. Burası da bu şekilde oldu. İki tane de bardak kaybettik. Evet, burayı da en üstte çay tabaklarımı koydum. Önceden arkada olduğu için almak zor oluyordu. Böyle üste koydum. Üst boş kaldığı için. Bir alt rafa su bardaklarımı koydum. Bir alt rafa da gördüğünüz gibi çay bardaklarımı koydum. Yalnız şu takımda biraz önce ziyan ettik. Burası biraz o yüzden karıştı. Şu takımı da ziyan ettik. <laughs> O da yok artık. Burası da benim günlük kullandığım bardaklarım. Daha tabakları yerleştirmedim. Şimdi o dolabı sileceğim. Sonra tabaklarımı da yerleştireceğim. İşim bitecek.
Tabaklarımı da en üst, ama en üst diyorum, lavabonun üstüne aldım. Biraz yerlerini değiştirdim. Şunlar yukarıda duruyordu, onları aşağı indirdim. Şu renkliler yukarıda duruyordu, onları aşağı indirdim. Bu şekilde burayı da düzenledim.
Videomun sonuna geldim. Kameramın şarjı bitti. Orada daha süpürgem duruyor. Daha bulaşık makinesini boşaltamadım. Onu da biraz sonra yapacağım. Çünkü bulaşık makinesinin içinde salona gidecek tabaklarım var. Onları götüreceğim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.